Ben giderim oduna, Şahan derler adıma. Geleli üç ay oldu, doyamadım tadına. Yalan mıydın yaşa, karakolda
Evet Gazete Türk izleyicileri, Türkiye gezilerimizde tatilimiz devam ediyor. Bugün de Bolvadin'deyiz. Bugün Şekerbank'ın misafiri olduk ve Bolvadin'de Konya Restoran'da, Opet tesislerinde, Ahmet Bey'in tesisinde iftarımızı açtık.
Yalnız, yalnız kurt diyeceksin.
Yalnız Kurt kendisi. Ahmet Bey, önce bir kendinizi tanıtır mısınız?
bin dokuz yüz yetmiş Afyon Bolvadin doğumluyum.
Afyon Bolvadin doğumlusunuz. Kaç yıldır bu hizmet yapıyorsunuz?
otuz beş yıldır.
Ee, müdürüm,
sekiz yaşımdan beri bu işin yeri. Bizden babadan geçmedir. Dedemizdir.
önceki yaptığınız yer yine aynı bu tesis miydi yoksa daha önceden?
Yok, biz evvelden Boltaş dinlenme tesislerindeydik Necdet Bey. Ondan sonra buraya geldik. Bizim çarşıda lokantamız vardı. Gonya Lezzet Lokantası. Beni dayım yetiştirmiştir yani. Biz dayıdan geçmemiz.
Ahmet Bey, bu lezzeti siz yani dededen bu yana kadar alıyorsunuz.
Lezzeti herkes yemek yapabilir ama lezzete biz yemeği kendi muhabbetimizle veririz yani. Muhabbetimiz, sevimliliğimizle, evet, hoş muhabbetimizle veririz yani.
Yani bu işin içinde bir de ayrı muhabbet.
Bizi bir tanıyan pişman, bir tanımayan pişman yani.
Bir de bir de şunu soracağım. Biz Avrupa'dan geliyoruz. Burada Belçikalı misafirleriniz oluyor mu?
Belçikalı misafirlerimiz, bizim bu petrolün sahibi de Belçikalıdır. Belçikalılar bizim yüzde seksen müşterilerimizdir. Geldiren bize uğramadan gitmezler yani. Wilkom'a yemek tarifi yapmışızdır biz. Wilkom tanırsın, meşhur aşçıymış Dijitürk'te. Biz onları yemek diye pişirir, tezgaha dökeriz yani. Bu da eniştemiz olmuş yani. Türkiye Malatyalı bir kızla evlenmiş. Buradan da ona başarılar dileriz inşallah.
Bir de şunu soracağım.
Biz buraya geldik ama buranın ününü duyduk geldik. Ben Belçika'dan sizin ününüzü Kanal üçün e, muhabirleri İsmail Sagun, Hamza Top ve diğer arkadaşlar.
Hepsi kardeşimizdir onlar. Hepsi bizim kardeşlerimiz, arkadaşlarımızdır. Allah razı olsun. Hepsi bizden ilgilenirler, şey ederler. Bizi meşhur ettiler, kendileri de meşhur oldular yani. Benim sayemde oldular. <laughs> Benim yanımda duruyorlar ya, onlar soruyorlar yani.
Ahmet.
Bu yanındaki kim diye soruyorlar. Ben de İsmail Sagun diyor yani.
Öylelikle meşhur oldu gitti.
Benim yanıma geldi adam Kanal üçten gitti. <laughs> Siz de yani şeyden Gazete Türk'ten atmasınlar yani.
Evet şimdi bizi diyorsun. Gazete Türk'ün biz sahibiz de batmayalım yani.
Batmazsın ya, arkanda koskoca şeyler var.
Bak.
Mehmet Bey var ya, Otogül var, Halil Bey var. Emirdağ batmaz.
Batmaz değil mi?
Gazete battım, Emirdağ batar.
Bak müdürüm görüyorsunuz mesajı verdi. Gazete batarsa Emirdağ batar. Ben arkada güzel bir yazı gördüm. Lezzetin diyarı, lezzetin ustası, babanın mekanına hoş geldiniz.
Oy babanın mekanı şey ettir, yalnız kurt. Biz biraz siyasi olduğumuz için bize yalnız kurt derler. Bizim buraya ekseri kurtlar uğrar yani.
Bir de şunu söyleyeceğim. Gerçekten de siyasetçilerin de bura herhalde bir e, ne derler kulis yeri gibi.
Yok burası, buraya burayı çorbayı yemeği yemeyen aday adayı olamaz.
Geçen gelmiştik.
Şeyde milletvekili adaylığı, belediye başkanı adaylığı, ondan sonra müdür adaylığı <laughs> buradan geçer yani.
Ben gerçekten e,
Senin gazete haftada bir gün çıkar, biz yirmi dört saat gazetecilik yaparız yani biz reklamı kuvvetli yaparız.
Ahmet Bey ben geçen e, geçen yıl e, geldiğimde Şekerbank müdürüyle tanıştım. Kendisinin Bolvedili olduğunu. Ve ondan sonra dedim ki Emirdağ'da Şekerbank'ta değişir dedim. on birinci ayda geldim. Bina çok eski yapıdaydı. yedinci ayda geldim, bambaşka bir bina olmuş. Bu gerçekten Bolvedinlerin de bir özelliği.
Efendim bizim Halil Bey buradan Bolvadin'den gittikten sonra bizim bir de Osman abimiz vardı, Osman Çiğdem. İkisi Bolvadin'de Şekerbank birinci bankayı. Bunlar gitti, tayini çıktı, <laughs> banka kapandı yani. Halil abi de oradan <laughs> giderse banka kapanabilir yani.
Gerçekten bir e, değişik bir e, güler yüzü, insanları bağlaması, muhabbeti.
Abi muhabbet. Adam şimdi her yerde banka müdürü orada. Her yerde şey oldu. Güler yüz, tatlı söz yılanı deliğinden çıkardır ya. Biz de cebinden parayı alırız adamın <laughs> güler yüzü.
Yani bizim işimiz yani bankacıların elindeki parayı, saydığı parayı.
Bankacıların, esnafın işi. Esnaflık da aynıdır, bankada. Bankada aynıdır. Müdür olur, şey olur ama insanlarla beşer ilişkiler daha başka olur.
Bu genellikle Bolvedinlerde daha bir öz, özel, özel yani bir niteliği.
Bu bizim Afyon, Bolvadin değil, Afyon'la, Afyon'un insanı çok zeki olur. Eti çok yediğimizde biz kafa çok çalışır. Protein bizde daha fazladır. Bir milletin beyni bir buçuk, bizim Afyon'ların iki kilodur. <laughs> Beyin. Çünkü eti çok yeriz biz. Et yemedik mi karnımız doymaz bizim.
Bir de şunu sorayım. Avrupa'yı karıştırmayalım. Emirdağlılarla aranız nasıl?
Emirdağlılarla aramız iyi. Nasıl iyi? Emirdağ'ın Bolvadin'e çok faydası var. Gelirler buradan düğün eşyalarını buradan alırlar, yemek işte etini falan alırlar.
Etini.
Emirdağlıları severiz biz. E onlar ne de olsa Eskişehirlik deseler de biz onları Afyonlu olarak kabul ediyoruz. <laughs>
Ama şu var yani Afyon, Emirdağ, e, Afyon diyorum. Emirdağ ve Bolvadin arasındaki ilişki Afyon'la aynı değil. Emirdağ'la birer Afyon'u daha uzak. Esasında Bolvadin'le daha yakın ilişkiler.
Onları siyasetçilere sor. Ben, ben siyasete fazla girmem. Ben esnaf adamım. Ben Emirdağlıları da severim, Dinarlıları da hepsini de severim. Para veren herkesi severiz biz. Yalnız kurt. Onları siyasi büyüklerimiz var. AK Partili, belediye bir şey neydi onun adı? C H P'li. Beş tane milletvekili var herhalde. Altı tane mi ne? Beş. Onlara sorun. Onlar Emirdağ'ını diyebilir, Dinar'ı diyebilir. Vardıkları yere hemşerim derler yani.
Ahmet Bey, bir de müdürümüze soralım. Ahmet Bey'i herhalde çocukluktan tanıyorsunuz.
Tabii, tabii evet, beraber.
Elinde büyüdük sahibi. yirmi sene komşuluk yaptık.
Doğru söylüyorsun.
Ama ben ben şunu soracağım müdürüm. Gerçekten Ahmet Bey'in yanında bir saat geçiren herhalde bir beş yıl gençleşir.
Beş yıl gençleşir ve hastalığı kalmaz. Onu, onu gerçek söylüyorum.
Valla kafa bozuk oldu mu da <laughs> on yaş yaşlanır yani. <laughs> O zaman o sihir de vardır ya da yoktur.
Onu görmedik. Onu görmedik.
İyi, sevdiğimiz adam
Ee, Ahmet Bey hizmetleriyle, güler yüzüyle gerçekten Bolvadin'imize çok güzel hizmet vermektedir. Bolvadin'e ziyade çevresine de hizmet vermektedir. Ahmet Bey bu işi iyi bilir.
Biz herkese yardımcı olmaya çalışırız. Vatanını, milletini, bayrağını seven herkese biz yardımcı oluruz.
Evet, gerçekten içeride de baktım. Bayrak sevgisi, vatan sevgisi ön planda tutmuşsunuz.
Vatan, millet, bayrak olmadı mı hiçbir şey olmaz. Parayı bulur buluruz, yemeği buluruz, karnımızı doyururuz ama vatanı bulamayız. Ellerin vatanına vatan diyemeyin. Belçika'ya vatanın
Biz ama ellerin vatanına vatan dedik. Çocuklarımız orada doğdu.
o doğduğun yerde ama Türk bayrağının dalgalandığı yerler her yer bizim vatanımızdır. Orada da bayrağı dalgalandı.
Ben bir Ahmet Bey, ben bir şey anlatayım. Ben sonradan gittim. yirmi bir yıl oldu. Önceden Avrupa'dan gelenler bana diyordu ki kapı kuleden girdiğimde önce toprağı öpüyorum, sonra bayrağı öpüyorum diyordum. Ben biraz kendi açımdan çok afaki görüyordum ya diyordum, ne adamlar var diyordum. Çünkü biz burada her gün görüyoruz bayrağı. Toprağın üzerinde yaşadığımız için onun kıymetini bilmiyoruz. İnanın üçüncü yılımda aynı olayı ben yaşadım. İstanbul Havaalanı'na indiğimde havaalanında ilk önce toprağı öptüm.
Toprağımızı da öperiz, ekmeğimizi de öperiz, suyunu da öperiz, herkes öperiz, insanları bile öperiz ya. Gördüğümüz Türk'ü her yerde kucaklarım. Burada sevmediğin Türk'ü Belçika'da, belki Emirdağ'da sevmediğin, selam vermediğin Türk'ü orada kucaklıyorsundur. Bugün sen de burada birbirimizi yeriz, orada birbirimize sahip çıkarız.
Çok doğru söylüyorsun.
Hepimiz Türk'üz, hepimiz Müslümanız. Allah vatana millete zarar vermesin. Kes gayrında yeter. Sağ olun.
Ahmet Bey, bu bizim gazetemizden Fransa, Hollanda, Danimarka iki yüz bine yakın bir Emirdağlı hemşerimiz var. yüz altmış bini Belçika'da, Hollanda, Almanya, Fransa ve Danimarka'da. Buradan neler söylemek istersiniz?
Allah gurbetçi vatandaşlarımıza, hemşerilerimize Allah sağlık, sıhhat versin önce. Ondan da Allah kurban mübarek Ramazan bayramınızı kutlarız. Kandilinizi kutlarız buradan. Hepinize sağlık ve mutluluklar dileriz.
Ben teşekkür ediyorum Gazete Türk olarak.
Biz teşekkür ederiz. Vatana, millete duydum bir herkes Necdet Bey'dir.
Müdür Bey,
Allah'a emanet olun.
teşekkür ediyorum. Müdür Bey, siz son olarak ne söylemek istersiniz?
E, tüm hemşerilerimin e, Ramazan mübarek bayramını kutlarım.
Avrupa'ya neler söylemek istersiniz? Çok müşteriniz var.
E, onları çok seviyoruz. Onları yaz aylarında özellikle fırsat buldukça memleketimize bekliyoruz. Onları canı gönülden seviyoruz. Gerçekten onu bilsinler. Onlar bizim kardeşlerimiz, dostlarımız. Onları her zaman vatanımıza, milletimize bekliyoruz. Çocuklarını getirsinler. Örfler, adetlerinden uzak kalmasınlar. Ba- bir bayram yaşasınlar, mezarlara gitsinler Arife günü.
Hele bir bayram yaşasınlar değil mi müdürüm?
Her şeyi çevreye öğrensinler. Biz bunlara yapmazsak bunlara kim öğreteceğiz? Biz çocuklarımıza öğreteceğiz ki neslimiz devam edecek. Ee, ne diyelim buna? Sahipsiz milletin batması haktır. Sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır diyelim. Bunu kapatırım. Hepinize iyi akşamlar diyorum.
Teşekkür ediyorum müdürüm.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Hadi öpeyim. Alın hepinizi çektim.
Ben giderim oduna, şahan derler adıma. Geleli üç ay oldu, doyamadım tadına, yalan mıydın yaşa.